Merhaba sevgili gençler, bu dersimizde sizlerle beraber alan ölçü birimlerini işleyeceğiz. Ama bunun öncesinde bir hatırlatma yapmam gerekiyor. Bakın uzunluk ölçü birimlerini hatırlamalıyız. Çünkü bunları kullanacağız alan ölçü birimleri olarak da. Ee, şimdi burada K M diye gördüğümüz ifade ne olacaktı arkadaşlar? Bakın kilometre. Kilometre değil mi? H M diye gördüğümüz ifade ise hektometre olacak arkadaşlar. Hektometre. Dam diye gördüğümüz ifade ise şöyle yazalım, oraya sığmayacak, dekametre. Dekametre. Bunları hatırlıyorsunuzdur. Burada M ile gösterilen ifade de metredir. Bizim ana birimimiz. Daha sonra altında D M var. Bu da desimetre. Desimetre. Buradaki C M de santimetre. Santimetre olacak arkadaşlar. M M de milimetre olacak değil mi? Bunları biliyorsunuz. Arkadaşlar burada her bir basamak birbirine çevrilirken on ile işlem yaparız. Yani ben metreden desimetreye ineceksem buradaki metre değerini arkadaşlar on ile ne yaparım? Çarparım. Eğer desimetreden metreye çıkacaksam her basamakta on ile arkadaşlar bakın bölme işlemi yaparım. Şimdi yandaki ifadelerde de göreceğiz. Arkadaşlar burayı da akılda kalması adına işte Kamile Hanım, Damda, Mehmet dayım camda merhaba merhaba şeklinde ifadeler var. Eğer sizlerin de akılda tutmak için buradaki e, uzunluk ölçü birimlerini akılda tutmak için değişik yöntemleriniz varsa lütfen yorumlara yazın. Bizi de bilgilendirilmiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi burada ise arkadaşlar diyor ki bir kilometre nokta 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 metre. Şimdi kilometreye bakıyoruz. Şu şekilde. Buradan metreye kadar kaç basamağımız var onu görelim. Şöyle kalemimi bir değiştireyim arkadaşlar. Bakın kilometre, hektometre, dekametreden metreye yani bir, iki, üç birim atlamış olduk arkadaşlar. Demek ki üç kere on ile çarpacağız çünkü aşağıya iniyoruz. O halde ne yapıyoruz? Bakın buraya bin metre diyoruz. Tamam. Aynı mantıkla beş hektometreden santimetreye ineceksek bakın hektometreden sayma, saymaya başlıyoruz. bir, iki, üç, dört. Bakın dört tane inmiş olduk. O halde bunu dört tane pardon on ile çarpacağız yani. bir, iki, üç, dört demiş oluyoruz. Daha sonra buradan metreden dekametreye geçeceğiz. Bu ne demek? Bir birim yukarıya çıkacağız anlamına geliyor. O halde bir kere ona böleceğiz. Bunun bir kere ona bölünmüş hali de ne olacak arkadaşlar? Bakın on iki olacak. Daha sonra yirmi yedi dekametreden hektometre, yani dekametreden bir tane yukarıya çıkacağım. Bunu ona böleceğim. Arkadaşlar bunu ona böldüğümde artık ondalıklı bir sayı elde ederim. Yani bölü on olarak yazabilirim. Bu da nedir? iki tam onda yedidir arkadaşlar. Tamam. on beş santimetreden dekametreye çıkacaksam şayet şöyle santimetre burada, dekametre de burada çıkalım şimdi. bir, iki, üç. Yani üç kere ona böleceğim. Bir kere böldüğüm zaman yani üç kere on demek ne demek? bine böleceğim. O da ne olur? sıfır tam binde on beş olur arkadaşlar. otuz sekiz metreden kilometreye çıkacağız. Şimdi metre burada tekrar bir, iki, üç basamak çıktığım için üç kere, yani bunu da neye böleceğiz arkadaşlar? Bakın bine böleceğiz. O da sıfır tam binde otuz sekiz elde edilecek arkadaşlar. Tamam, şimdi artık alan ölçü birimlerine geçebiliriz kısa bir hatırlatmadan sonra. Evet bakın arkadaşlar burada da yine bir merdivenimiz var. E, bu kez kilometre kare, hektometre kare, dekametre kare, metre kare, santimetre kare, desimetre kare pardon, santimetre kare ve milimetre kare karşımıza çıktı. Burada kilometre kareyi kilometre kare şeklinde yazacağız arkadaşlar. Bu da hektometre kare olacak. Dekametre kare olacak. Bakın hep metre kareden. Sonra burası da metre kare olacak arkadaşlar, bizim ana birimimiz. Sonra desimetre kare olacak. Santimetre kare olacak ve milimetre kare diyeceğiz arkadaşlar bunları da. Şimdi burada sonuç olarak biraz önce ne yapıyorduk? onla değil mi genişletiyorduk? Peki onun karesi aynı şekilde nasıl hektometre kare diyorsan onun karesi olacak. Onun karesi nedir arkadaşlar? on çarpı ondur. Buradan da ne gelir bakın yüz gelir. O halde yüz ile biraz önce on ile çarpıp on ile bölüyorduk. O zaman onun karesi de yüz olduğuna göre biz yukarıya çıkarken bu kez yüz ile böleceğiz arkadaşlar. Aşağıya inerken de yüz ile ne yapacağız arkadaşlar? Bakın çarpacağız. Şimdi bunları kullanalım hadi sorularımızda. Aşağıdaki alan ölçülerini istenen birimde yazınız demiş. Şimdi bunları yazarken mutlaka kenarda arkadaşlar biraz önceki merdiveni bulundurun. Tabii ki onu ezberlediğiniz takdirde böyle yine yöntemleriniz varsa ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın kilometre kare diyeceğiz. Sonra hektometre kare diyeceğiz. Değil mi? Dekametre kare. Sonra metre kare. Unutmayın, bekliyorum ezber yöntemlerinizi. Daha sonra desimetre kare, santimetre kare ve milimetre kare şeklinde yazacağız bunları. Şimdi bunları yazarken arkadaşlar bakın diyoruz ki her basamakta yüz ile böleceğiz, yüz ile çarpacağız. Şimdi metrekareden desimetre kareye gitmişiz. Metrekareden bir basamak aşağıya inmişiz. Aşağıya inerken arkadaşlar yüz ile çarpacağımız için bu üç yüz olacaktır. Santimetre kareden metrekareye çıkmışız. Yani santimetreden bir, iki tane çıkıyorum. O zaman iki tane yüze böleceğim bunu. Bakın arkadaşlar iki tane yüze bölebilmemiz için şöyle yapıyoruz. otuz ikiyi şöyle yazalım. İki basamak bir, iki tane geldik. Bu yüze bölmüş olduk. Daha sonra iki tane daha gideceğiz ve buraya virgül koyacağız. Şuradaki boşlukları da sıfır koyacağız. Bir de tabii ki buraya koyacağız. Yani bu şekilde de yüz, iki kere yüze bölmüş, yani on bire bölmüş oluyoruz arkadaşlar.
dört kilometre kare kaç metre karedir? Şimdi kilometreden bir, iki, üç birim ineceğimize göre üç kere yüz ile çarpacağız. Yani şöyle yapıyoruz. Bir kere çarptım, bir kere daha çarptım ve bir kere daha çarpmış oldum arkadaşlar. Tamam. yirmi beş desimetre kareden santimetre kareye çıkıc-, şey ineceğiz. Yani desimetreden santimetreye iniyoruz. Yani bir basamak indiğimiz için bunu da yüz ile çarpacağız arkadaşlar. Metrekareden santimetre kareye iki basamağımız var. O halde bunu iki kere yüz ile çarpacağız. İlk etapta buradaki virgül bir, iki tane buraya gelecek. Sa- sayımız üç olacak. Bir kere yüz ile çarpmış olduk. Sonra bir defa daha yüz ile çarparsak bunu da üç yüz olarak yazabileceğiz arkadaşlar. Daha sonra milimetre kareden desimetre kareye bakın milimetreden bir, iki tane çıkıyorum. O halde iki kere yüze böleceğim. Şimdi buradaki sayının şöyle yazalım arkadaşlar. Ee, beş virgül diyoruz beş tam yüzde on ikiyi iki kere yüze böleceğim arkadaşım. Bak şimdi. Bir kere bölmek için bir, iki basamak sola gidiyorum. Değil mi? Daha iki kere bölecektik. Milimetreden bir kere şimdi desimetre, santimetreye çıkmış olduk. Şimdi bir kere daha çıkmamız için bir kere daha böleceğiz. Bölüyoruz. Boşlukları da ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle sıfırlarla dolduruyoruz. Buraya virgül koyduk artık. Bu oldu. Yani hemen kalemimi değiştireyim. sıfır tam diyoruz. sıfır, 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 beş yüz on iki şeklinde bir sayı elde etmiş oluyoruz. Şimdi gelelim buradakilere. Burada da arkadaşlar bakın dört, yedi tam onda dört kilometre kareden dekametre kareye bakın bir, iki birim aşağıya iniyoruz. Yani iki kere yüze böl, yüzle çarpacağız. Bir kere yüzle çarptığım takdirde bu iki tane sıfır böyle olacağı için ne olacak burası? yedi yüz kırk olacak. Sonra bir kere daha çarpıyorum ve yetmiş dört bini elde etmiş oluyorum. Hektometre kareden metre kareye bir, iki birim arkadaşlar. Bakın yine iki kere, o halde bir, iki kere yaptım. Sonra bir, iki kere daha yaptım. Şurada boşluk var. Yani burası da dört yüz yirmi olacak. Yani gördüğünüz üzere on ile kısa yoldan çarpmak ve bölmek bizim için çok önemli. Onun için mevcut olan videoları izleyerek bu tekrarda yapabilirsiniz arkadaşlar. Hem kendinizinkini izleyin hem de beşinci sınıflarda varsa onu izleyin arkadaşlar, tamam mı? Şimdi gelelim buraya metrekareden hektometre kareye. Şimdi buradan nereye çıkıyoruz? iki birim yukarıya çıkıyoruz. iki kere yüze böleceğiz. Yani ne yapacağız? Şöyle iki kere yüze böleceğiz arkadaşlar bunu. Bu da sıfır tam diyoruz. bir, iki, üç, dört tane olduğu için dört sayı olması adına şu şekilde yazıyoruz. Tamam. Şimdi burada da metrekareden dekametre kareye bir birim yukarıya çıkacağız ve bir kere yüze böleceğiz. Yani bu virgülümüz iki tane şu şekilde gidecek ve buraya, buraya virgülü koyacağız. Bu ne demek? Bir tane burada, bir tane şu boşluk, bir de kendinin sıfırı vardı. Buraya da bir yazıyoruz. Yani binde bir çıkmış oluyor. İki tane desimetre kare kaç tane dekametre karedir? Şimdi desimetreden dekametre iki birim yukarı çıkarsak iki kere yüze böleceğiz. Şöyle bir kere bölüyoruz, bir kere daha bölüyoruz. Yani on bine bölmüş oluyoruz. O da sıfır tam on binde iki şeklinde elde edilmiş oluyor arkadaşlar. Burada ise bakın sıfır tam yüzde bir metrekare kaç desimetredir? Metrekareden desimetrekareye bir birim iniyoruz. Yani bunu yüzle çarpacağız. Virgülümüz iki kere sağa kayacak. Bu da sadece bir çıkacak arkadaşlar. Şimdi diğer sayfamıza bakacak olursak. Burada da arkadaşlar bakın on iki metrekarelik bir tarlanın beş yüz desimetre karelik kısmına domates, sıfır tam yüzde dört dekametrelik kısmına ise patates ekilecektir. Geriye kaç hektometrelik bir kısım kalır diyor bize. Şimdi hepsini metrekareye çevirelim ilk etapta. Şimdi on iki metrekaremiz var zaten. Bu kadar benim tarlam var. Şimdi beş yüz desimetre kareye bakarsak arkadaşlar bunun kaç metrekare olduğuna bakalım. Desimetrenin bir üstünde metrekare vardır. O yüzden yüz ile böldüğüm takdirde beş metrekare çıkar. Aynı mantıkla sıfır tam yüzde dört dekametre karenin bir tane altında metrekare olduğum için bunu da çarpacağım ve burası da dört metrekare çıkacak. Yani toplamda domates ve patates olmak üzere burayı toplarsak burası dokuz metrekare çıkmış oluyor arkadaşlar. E başta on iki metrekaremiz vardı. Bundan dokuz metrekareyi çıkardığımızda üç metrekarelik bir kısmımız kalmış oldu. Tabii, tabii ki bana bunu sormuyor. Diyor ki üç metrekare acaba kaç hektometre kare olur diyor. Şimdi neydi? Kilometre vardı, kilometre kare, hektometre kare, dekametre kare ve metrekare vardı arkadaşlar. Metrekare. Buradan buraya bir, iki kere çıkacağız. Yani bu ne demek? iki kere yüze böleceğiz. Şimdi bunu iki kere yüze böldüğümüz zaman ne oluyor? Bakın bir, iki, bir kere böldük. bir, iki, bir kere daha böldük. Virgülü buraya. Buralara da ne koyacağız arkadaşlar? Bakın sıfır, bir de buraya sıfır. Yani sıfır virgül sıfır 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 üç. Yani üçü aslında arkadaşlar on bine bölmüş oluyoruz. Bu da sıfır tam on binde üç şeklinde bir sayı elde etmiş olmamızı sağlıyor arkadaşlar.
Dinlediğiniz video ile ilgili soru çözerek konuyu pekiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ardından sıradaki videoyu izleyerek konu bütünlüğü sağlayabilirsiniz. Dersimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Hepinize başarılar diliyorum.